Hmm.
İlem operasyonu.
Başladı bakalım. Nunu.
Welcome to Wild Rift.
Sıfır.
<laughs> Aylar sonra.
Evet.
Once upon a time, there was a Yeti and a boy. But this time, I get to be the Yeti.
Minions have spawned.
Roar!
Şimdi kostüm nasıl Kalista'nın?
Bakayım. Bok gibi. Hızlı hızlı
Ya orada ne yapıyor?
A snowball is
hızlı feedlemek için
Jarvan Red'inden başladı.
never just a snowball.
hızlı feedlemek için yoğumu alacağım.
If you believe in magic,
Eğer ilk kanı verirsem. Challenge.
put some claw into it, Willump. Make way for the Yeti!
Nunu'yu da bayağıdır oynamıyoruz ha. Çok oldu en son sizde beş gün giriyorduk ya. O zaman Nunu oynadım.
Yeah, what he said.
Hı hı. Ben penta attım sana.
Aynen.
Penta.
Ezik pentası.
Someone out there needs our help.
Tek ısırığımla çalabilirdim ama merhamet ettim.
This is the biggest snowball ever. Fear not, fellow adventurers. Evildoers beware.
Lan öl.
Willump knows the way. He knows lots of ways.
Ne oluyor lan orada?
I'll boof, Willump.
Koşuyorum oraya.
First blood.
I just realized snowballs don't have brakes.
Dayan bebeğim. Gir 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 gir.
Allah'ım dur olamaz. Şaka gibi.
You have slain an enemy. Double kill.
Of.
Tamam.
Ay eşek Ahri mi geliyor buraya?
We didn't want to hurt you.
O yampiri aldırtmayacak bana o çocuk.
That's why we use snow.
Ama oyunu ben çözdüm ya.
Neyse.
Çünkü eşek yani bu Ahri.
The Yeti?
Enemy slain.
Keşke şey olsa ya. Nunu, zon Nunu ultisiyle Zhonya basınca da bombası bir şey olur.
Bakalım
Slain.
Jarvan, ul Jarvan ulti yok, flash yok.
Make way for the Yeti!
Ne yapıyorsun orada? Base mi atacağım? Yetişemiyorum o çocuğa. O çocuk Blue'suna gidecek şimdi ya, dur. Blue'su da var. Ben o yampiriyi de almadım.
We don't want to hurt you.
Koş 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 koş. O yampiriyi almam lazım.
Isıracağım ya, pili ısıracağım dur.
I bet we could have fun over there.
Allah öpücük bağımlısı geldi buraya.
Geliyorum abi. Koşuyorum oraya.
Bir.
Slain.
Geberdim. Ah. Hmm.
Gel ya buraya.
Ah. Aç. Tam yapabildim. Nasılsın lan?
Aa, çok erken bozdular lan. Bak biraz daha şey olsa bu kadar erken de bozmayın kardeşim.
Bottom turret is under attack.
Saygınız olsun ya.
Hadi.
Double kill. Ally slain.
Tamam kızım. Çiçekler bak. Bunu.
Ya bu Ahri de çok hızlı koşuyor ha. Tilt oluyorum.
Willump knows the way. He knows lots of stuff.
Enemy slain.
Ya rezil support ya.
Lan bana nasıl geldi?
Ya en kritik anda bile kill çalıyor.
Bottom turret is under attack.
Evildoers beware. Someone out there needs our help.
Allah.
Ya bunu niye sizi bırakmadı? Sapık falan mı?
Ally slain.
Put your claw into it, Willump.
Allah ben de öyle ya.
Willump knows the way. He knows lots of stuff. Make way for the Yeti!
Bottom turret is under attack.
Hadi ona stun at.
Ally slain.
Yeah, well,
Have slain an enemy. Ally slain.
I just realized snowballs don't have brains!
Double kill.
Allah.
You have slain an enemy.
Çarpım dört yüz beş yüz falan vurdu.
Double kill.
<laughs> Nasıl oldu o?
Ally slain.
Ana supportif kral ya.
I bet we could have fun over there.
Skill'leri bastım ne yapabilirim orospu çocuğu.
Ağlama la. Support diyorsa Kalista öyledir.
The Enchanted Ensemble and Mountain Dragon have spawned.
Kalista üstad oğlum. Adam bu oyunun en iyilerinden.
Tank mank diye zırlıyor. Tank bassam da bok yiyecek acı.
I get the Yeti and you get the
Bu oyunun en,
Götünü kurtarmıyor.
boar!
bu oyunun en iyilerinden o Kalista.
Someone out there needs our help.
Sen benden şey alabileceğini düşünüyor musun?
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Kanka senin şeyin de yok yalnız. Gelmiş, çok hızlı geliyor.
We don't want to hurt you.
Lavuk!
Ay ölecek misin?
Ay flash attı.
Felaket oynamışsın.
Aha öptüler seni bir.
Allah öpüldü.
A snowball is never a
Ally slain.
Bak.
snowball. If you believe in that.
Ya çok kötüsünüz kanka.
Enemy double kill. Ally slain.
Bu ne oğlum? Ay redimi de almış. Ay dog.
Ne oldu lan bunu?
Yeti and you'll get the boar!
Ne bileyim oğlum.
First turret destroyed.
Konuşabilirim işte.
Jarvan dog'u mu almış?
The enemy team has slain the dragon.
Değil mi? Tamam. Hı.
Top turret is under attack.
I bet we could have fun over there.
Zor gibi ya bu maç.
This is gonna be the biggest snowball ever! Evildoers beware!
Bak bak tır çeviriyorum şimdi. Ya kanka.
Oh.
Biraz daha flash atarsanız çok bir şey olacak ya.
Enemy killing spree.
Ya mal.
Enemy slain.
Allah yer.
Shut down.
Of of ah ne oynadı lan?
Enemy double kill.
Bak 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 beni öptü, sana sana doğru ulti attı, bana doğru bir tane skillini attı.
You have been slain.
Ben yüzde yüz öldüm. İnanılmaz bir oynadı Ahri orayı. Bu çocuk Ahri'yi biliyor.
Enemy rampage.
Of. Ay bu Jarvan da var ya. Hayatımda gördüğüm en kötü oyuncularından da sen benim dedim almayacaksın değil mi?
Öpücü abi.
Öyle planlamıyorsun. Koşarım ki sana. Ya şunu yapmana gerek yok mesela ya.
Never just a snowball. If you believe in
Yardım et işte.
Harbiden doğru diyorsun. Gerek yok ya. Kanka ne ağlak çıktı burada ya. Dur sizin oradayım da. Bu çocukla bir şey yapar mıyız? Ne dedin?
I just realized snowballs don't have
Yaparız bence.
Döndüremedim turu, dur geliyorum.
Enemy turret destroyed.
Çok kolay ya A D C.
Ally slain.
Yapacak bir şey yok yani. Var bir şey.
Ha, ben şuradaki milyonları alıyorum o zaman. Aa!
You have slain an enemy.
Bullet knows the way.
Enemy is unstoppable.
Aa, dur flash attı ben oğlum.
Double kill.
You have slain an enemy.
Of.
Triple kill.
Abi.
The enchanted ensemble has been summoned in the dragon lane.
Aa, alamet basmayı unutmuşum.
Salaksın sen.
Ana doğru lan, alamet vardı bende.
Sabahtan beri.
Top turret is under attack.
Hiç de hatırlatmıyorsun ha. Oğlum ben bayağıdır alamet çekmiyorum. Videoya denk geldi adam. Ya
Turret lost.
A P kasıyoruz da sıçacağız ya.
Allah.
Karşıda elli bin tane stun var ya.
Enemy is dominating.
Sen şaka mısın kral? Güzel mi pek? Nazar değmez.
Totemlidir oğlum orası.
Adam benim orada base atınca flash attı direkt.
Abi totemlidir orası.
Someone out there needs our help.
Orada teamfight çıktı ya illa ki.
Evildoers beware.
Bunları alır mıyım lan bir boss ya? Denemeyeceğim ama.
I just realized snowballs don't have
Ne istiyorum, dom aldım çok aşağıda.
Şu Ahri'ye, şu Ahri'ye gider miyiz?
Şimdi dayan.
Allah!
Dayan.
Rampage.
Dayanmayı... Oğlum Ghost'u bir basıyorum Ahri'yi.
Godlike ally slain.
Allah. Gelsene bana.
Aa, bana gelin.
Bullet knows the way.
Geliyoruz. Tamam.
He knows lots.
Yani o Xayah.
Çıktım ben.
I bet we could have fun over there.
Tamam.
Here we go!
İnce ince. Döndürebilir miyim? Döndürdüm de nereye, nereye döndüreyim ki? Oo, King Victor'a.
Enemy is legendary.
Allah'ım ya. Dünyanın en ucube hero'su çıkıyor Jarvan.
King Victor'a çok bir şeyler yaptı. İstiyorum yine.
Yeah, what he said.
Komuş.
Ben sabahtan, sabahtan beri ulti attığını görmedim.
Aynen öyle. Atamıyorum ki. Ya karşıda stun olmayan hero yok. Ya böyle bir sonuna kadar böyle bir ıs şey yapamadım yani.
Enemy turret destroyed.
Fokuslanamadım. Çık çık alamayız bile.
An ally has reconnected.
Bu ne oğlum, takım nerede takım?
Is never just a snowball.
Ama ben inanıyorum bu arada bize ya.
The enemy team has slain the dragon.
Yardım yine yardım mı ediyor?
Almaya çalışıyor tabii ki de yardım var mı diyor.
Yapma ya.
Philip knows the way.
Yapma ya.
Yapma.
Yorma kendini bu kadar. Kalista al küçükleri Ege olsun.
Ally slain.
Tamam Milo sen de al. Hepiniz abi inatlayın. Ay sekiz sıfır dört olmuş Jarvan götüm.
Make way for the Yeti!
iki K def atmışım. Abi takımın durum sefil sefil.
You bot is out first, Willow.
Aradaki var <laughs> nasıl üç nokta altı K olabilir? Aa bloğum gitmiş. Ne varmış lan bir tane varmış varmış.
Bunu alacak ya.
Evildoers beware.
Allah. Jarvan oho.
Allah'ım ben ne kaldım ya. Karıştım.
Bullet knows the way.
Benim ölmemem lazım.
He knows lots of
Baron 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 baron.
Enemy slain.
Baron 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 baron.
Attack Baron.
Abi Jarvan'a var ya. Oho, görsel şölen.
Abi sen duvar attın, ultini bozamadı işte.
Ally slain.
Çok iyisin lan sen. O adama dikkat abi. Öper vallahi öper. Abi ne oldu?
Your team has slain Baron Nashor. Danger.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bottom turret is under attack.
Geliyoruz oğlum, iki tane tır geliyoruz.
Bizim misiniz ya?
Neredesin lan?
I bet we could have helped there.
Hop şöyle. Lan nereye kaçıyorsun? Allah. Ya illa bunu sen istedin dostum ya vallahi. Abi ne kaçtınız ya be arkadaş ya.
Ally slain.
Tamam ya.
Double kill. You are dominating.
Şu ulti bastığında gözükmüyor ki.
Evet.
Ah o top neydi öyle? <laughs>
You are godlike. Enemy killing spree.
Someone out there needs our help.
Hadi. Allah'ım ya. Nasıl yetişemedim sen?
Realize snowballs don't have brakes. Yeah, what he said.
Enemy turret destroyed.
sıfır sekiz olmuş Karıştan.
You were gonna hurt someone with that.
Oh nazar değmesin.
Nazar değmesin diyelim hocam. Nazar değmesin.
Make way for the Yeti! Evil dude.
Evet çalacak. Çaldı. Neyse canı sağ olsun artık, sorun yok ya.
This is gonna be the biggest snowball ever!
Hmm. İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun?
Never just a snowball.
Aha geldim.
Of.
You are legendary. Double kill.
Vay çok güzel oldu şu an.
Enemy turret destroyed.
Durumlar.
Enemy slain.
Oo, can can can.
Shut down.
Allah.
Kanka can yok mu?
Yoktu.
Ya yalana bak ya.
Enemy turret destroyed.
<laughs> Aynen yalan atıyor.
Killing spree.
Maç biter, maç biter, maç biter.
Engage, engage.
Engage.
Maç bitirmeyi boş verin de üç inhibitör yapalım.
Destroy.
Tam iki inhibitör.
Attack the turret.
Ondan sonra çıkın, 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 çıkın.
Retreat. Enemy turret destroyed.
Çıkın yalvarırım çıkın.
Engage. Engage.
Zhonya'ya mı dönsem ya? Şu an tırsıyorum ya çünkü.
Enemy turret destroyed.
Tek yemekten.
Enemy rampage.
I bet we could have fun over there.
Geliyorum.
On my way.
Var. Onlar.
Ally slain.
Tır geldi, tır geldi, tır geldi. Çevir, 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 çevir. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor oğlum burada?
Adam canını fulledin lan.
Shut down.
Ya.
You have slain an enemy. Attack the dragon.
Abi yalnız sıkıntı. Allah!
Allah.
Çık!
Aa çıkamıyorum.
Lan ne yapıyorsun? Çık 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 çık. Ben hayatta girmem oraya. Şuradaki yampiri alma ihtimalim kaç?
A snowball is never just a snowball.
Gnar var burada. Gnar alır mıyım bir V S birden?
The enemy team has slain the dragon.
Yeti and you'll get the boar.
Öldüm.
Retreat.
Abi.
Sen sıçan mısın?
Yardım et.
On my way. Retreat from Baron.
Olmaz olmaz.
Attack Baron.
Tam alırım. Gelin gelin gelin. Abi maç şu an tehlikeye girdi ya. Sion yardır. Yar sağdan. Yar yar yar. Sion yarıyor.
Attack Baron.
Aa Safa gelecek yok.
Attack Baron.
Gösteriyorum sana.
Perfect. You have slain an enemy.
Duvam var. Atarsan diye.
Oh, one too many snowballs.
Oo.
Way.
Kaptanım ya.
<laughs>
Abi gelmiyorsun sen.
Don't want to hurt you.
Ally slain.
Adam bende.
Ally slain.
Someone out there needs our help.
Enemy is unstoppable.
Ya, ne yapıyorsun orada?
Hadi.
Al sapık onu.
Ah, of!
Sapık.
Of! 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 Of!
Sen ne kadar sapıksın.
Victory!
<laughs> Aa işte bu kadar ya. Abi. <laughs>
Ucube. Ucube ya.
Ben orada W'yu sürdüm abi, direkt sağ tarafı patlattım W minyonları. Bir an sıçtım bak, vurdum abi çünkü minyon bitiyordu. Dedim minyon gelmiş abi, sonra baktım. Böyle sıçacaktık eğer ama bayağı güzel vuruyor kuleye. Ondan şey yaptık. Of. Güzel güzel, şu an metanet de geldi, on üç damga oldum bir de.
Best friends forever!
M V P'yi aldık. Güzel. Hasarlara bakalım abi. kırk iki K. Uf. Çerez. Abi iki on şeyi taşıdık. Sion kötü değildi ya. Sion'a laf etmeyeceğim. Sonra iki yedi milyon var bir tane, onu taşıdık o kadar. Ya hadi arkadaşlar görüşürüz.
Aynen.
<laughs>